Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birbirine çok fazla karıştırılan 4 kavram üzerine konuşmak istiyorum. Bu kavramlar devir, tork, güç ve verim. Bu kavramları açıklarken 3 volt sabit gerilim verebilen bu güç kaynağını ve redüktörlü bu DC motoru kullanacağım. Kullanmış olduğum motorun nominal çalışma gerilimi 6 volt. Ama ben deneylerimi daha kolay yapabilmek için 3 volt altında çalıştıracağım. Bu yüzden bulduğumuz değerler motorun verebileceği maksimum değerler olmayacak. Ama zaten bizim derdimiz de maksimum değerlere ulaşmak değil, bu kavramları oturtabilmek. Deney boyunca uygulamış olduğum gerilimi, akımı ve gücü buradan takip edebilirsiniz. Konuşmamıza devir kavramıyla başlayabiliriz. Motor etiketlerinde devir bölü dakika ya da RPM cinsinden ifade edilen devir kavramı dönen bir milin bir dakika içerisinde kaç tam tur attığını ifade eden bir kavramdır. Bu kavramı daha iyi anlayabilmek için redüktörle devrini düşürmüş olduğum bu sistemi kullanacağım. Çıkış dişlisinin üstüne yapıştırmış olduğum kağıttan bir dakika içerisinde kaç devir yaptığını hesaplayalım. Evet arkadaşlar, sizlerin de görmüş olduğu gibi çıkış dişlisi 1 dakika içerisinde yaklaşık olarak 27 tam tur attı. Böylelikle çıkış dişlisinin dakikada devir sayısı 27 olarak bulmuş olduk. Motorun devrini ise redüktörün aktarım oranına bölerek bulabiliriz. Burada benim kullanmış olduğum redüktörün aktarım oranı yaklaşık olarak 1 bölü 164. Bu oranın anlamı çıkış dişlisinin bir tam tur dönebilmesi için buradaki motordaki dişlinin tam olarak 164 tur dönmesi gerektiğidir.
Burada çıkışta yapmış olduğumuz 164 katlık hızdaki feragat bize tork olarak geri dönecek. Motorumuzun devri ise 164 çarpı 27'den 4428 devir olarak hesaplamış oluyoruz. Yani motorumuz dakikada 4428 tam tur atmış. Devir konusunu hallettiğimize göre şimdi tork üzerine konuşmaya başlayabiliriz. Torku en basit anlamıyla dönen bir milin dönme konusunda ne kadar istekli olduğu şeklinde tanımlayabiliriz. Başka bir deyişle o milin durdurulamazlığının bir göstergesidir. Tork ne kadar yüksekse o milin dönüşünü durdurmak o kadar zor olacaktır. Amiyane bir tabirle konuşmak gerekirse, eğer ben bunu rahatça elimle durdurabiliyorsam düşük bir torktan, yok eğer tüm kuvvetimi uygulamam gerekiyorsa o zaman yüksek bir torktan bahsediyoruz demektir. Bu söylediklerimizin havada kalmaması için bir deney yaparak torku nasıl hesaplayacağımızı da göstermek istiyorum. Torku hesaplayabilmek için böyle bir düzenek kurdum. Deneyi yük altında gerçekleştireceğimiz için redüktörü topladım. İşkence marifetiyle masama sabitledim. Devir sayısını, torku, çekilen gücü ve akımı incelemeye başlayabiliriz. Enerjimizi veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüke bindiği için devirde önemli ölçüde düşüş var. Hesaplarımızda bunu da dikkate alacağız. Bu kadarı yeterli. Ayrıca şişemiz 4 litrelik bir şişe. Ben de bunu ağzına kadar doldurdum. Takriben 4 kilogramdan bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, gerekli deneyleri yaptıktan sonra şimdi hesaplamaları yapmaya başlayabiliriz. Tork bildiğiniz üzere bir dönme noktasına olan uzaklıkla o noktaya uygulanan kuvvetin çarpımı şeklinde formülize edilir. Yapmış olduğumuz deneyde dönme merkezimiz bizim burasıydı. Bu noktaya olan uzaklıksa buradaki çemberin yarıçapı kadar. Buradaki çemberimi ölçüyorum. Yaklaşık olarak 62 mm olarak buldum. O halde yarıçapım da 31 mm olarak çıkıyor. Torkumu Newton metre cinsinden bulmak istediğim için 31 mm'yi metre cinsine çeviriyorum ve 0.031 metre olarak buluyorum. Daha sonra kuvvetimi bulabilmek için kütle ile ivmeyi çarpmam gerekiyor. Meşhur F eşittir ma formülümüz. Buradaki M olan kütlemiz suyumuzun ağırlığıydı. 4 kilogramlık bir su kullanmıştık. Bu da sabitimiz 9.81 metre bölü saniye kare. Bu ikisini çarptığımız zaman 39,24 Newton değeriyle kuvvetimizi bulmuş olduk. Son olarak bulduğumuz değerleri formülümüzde yerine koyarak torkumuzu yaklaşık olarak 1,22 Newton metre olarak bulmuş olduk. Tork değerini de hesapladığımıza göre artık torku, deviri formülde yerine koyup gücü hesaplayabiliriz. Motor yüke bindiğinde devri oldukça düşmüştü. 7 saniyede bir devir yapıyordu. Yaklaşık olarak 60 saniyede de atacağı devir 8,5 oluyor. Formülde bulduğumuz değerleri yerine koyarsak 8,5, 1,22 Newton metre. Bu formülün bu değerlerle watt cinsinden çıkabilmesi için gerekli bir sabit sayı. Bu işlemleri yaptığımızda toplam bizim için faydalı iş 1.1 watt değerinde çıktı. Yaptığım işin watt cinsinden değerini de bulduktan sonra sıra geldi son kavram olan verim kavramını açıklamaya. Verim ise bir işi yapmak için harcanan enerjinin ne kadarının işe dönüştürebildiğinin bir ölçüsüdür. Bu noktadan ben 1.1 wattlık bir iş yaptırttım. Ama bunu yapabilmesi için sisteme 6.2 wattlık bir enerji vermiştim. Bunun buna oranını alıp 100 ile çarparsak yüzde cinsinden verimimi bulmuş oluyorum. Ki bu deney için verim %17'ymiş. Bu oldukça düşük bir değer. Bu değerin bu kadar düşük çıkmasının sebebi 3 volt altında motoru aşırı zorluyor olmamdan kaynaklanıyor. Bu verim olsun, tork olsun, devir olsun, bunlar tamamen yüke göre, uyguladığınız voltaja göre değişecek şeyler. O yüzden buradan bir anlam çıkartmak çok da doğru değil. Benim buradaki derdim bunların nasıl hesaplanabileceğini göstermekti. Umarım bu deneyle birlikte üzerinde durmuş olduğumuz kavramlar biraz daha oturmuştur.